Marmara Denizi'nde görülen müsilaj.
Müsilajla mücadele sürüyor.
Müsilaj sorunu için bir çalıştay düzenlendi.
İnsan etkisi ve doğal unsurlar nedeniyle oluşan müsilaj, diğer adıyla deniz salyası problemi ile gündeme gelen Marmara Denizi'ndeki tüm sistem çökme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu sorun doğa temelli, entegre bir yaklaşım, döngüsel ekonomi ve sürdürülebilir kentsel atık yöntemi aracılığıyla çözülebilir. Etrafında yaklaşık yirmi beş milyonluk büyük bir nüfus barındıran Marmara Denizi'nde sorunları ortadan kaldırmak için çoklu ve birbiriyle ilintili etmenlere dokunan planlı ve uzun soluklu bir mücadeleye ihtiyacımız var. Kalkınırken doğaya karşı değil, doğayla birlikte çalışma prensibiyle yeniden düzenleyerek çoklu faydalar üretmeliyiz. İnsanların yarattığı ağır baskılar sonucu alarm veren Marmara'daki problemler başlıca nedeni deniz ortamında insan etkisi sonucu organik madde birikiminin artması olan ve müsilaj adı verilen bir semptom ile kendini gösteriyor. Saha çalışmalarından edinilen bilgiler artan deniz suyu sıcaklıkları ve özellikle evsel ve sanayi kaynaklı atıklar, aşırı balıkçılık, kıyı şeridinin tahribatı, dip tarama ve boşaltım faaliyetleri ve yoğun gemi trafiği gibi insan kaynaklı baskıların müsilaj gibi oluşumları tetiklediğine işaret ediyor. Müsilaj ile mücadelede de sürdürülebilir kalkınma amaçlarından sudaki yaşama odaklanıp aynı zamanda sürdürülebilir şehirler ve topluluklar, sorumlu üretim ve tüketim ile iklim eylemine de katkı verecek çözümler üretmemiz mümkün. Müsilaj ile ilgili haberleri uzun zamandır endişeyle izliyoruz. Bildiğiniz gibi Marmara Denizi'nde görülen müsilajın sudaki yaşamı tehdit etmesinin yanında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca yürütülen temizleme ve bertaraf yöntemi karadaki yaşamı da tehdit ediyor. Şimdi haberimizle ilgili detayları saha ekibimizden Berke ve Cem'den dinleyelim.
Müsilaj, biyolojik ve kimyasal birçok bileşenin bir araya gelmesiyle oluşan, fitoplankton olarak adlandırılan bitkisel canlıların aşırı çoğalması, deniz salyasının yükselmesi ve buna bağlı olarak bakteriyel aktivitelerin artmasıyla oluşan sümüksü, yapışkan bir yapıdır. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı toplanan müsilajı toprağa gömerek bertaraf ediyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Su ve Kanalizasyon İdaresi vidanjörleri temizleme araçlarından çekilen müsilaj, Hamitler katı atık depolama tesislerinde bertaraf ediliyor.
Gelin müsilajın içeriğine bakalım. Müsilaj temel olarak arbinoz, galaktoz, ramnoz, ksiloz ve galakturonik asitten oluşan heteropolisakrittir. Müsilajın içeriğinde bulunan galakturonik asit, pektini oluşturan temel monosakrit bileşik yapıdır. Müsilaj ayrıştırılarak içinde bulunan galakturonik asit ve şekerler ekonomiye ham madde olarak geri kazandırılabilir. Biz çevrenin genç sözcüleri olarak müsilajın denizden alınıp toprağa gömülerek bertarafı yerine geri dönüşüm mekanizmaları kurularak bu kirlilikten kurtulurken içindeki bileşiklerin ekonomiye geri kazandırılabileceğine inanıyoruz.
Berke ve Cem'e teşekkürler. Çözüm için kullanılan yöntemlerin de sürdürülebilir yöntemler olması gerekiyor. Haberimizin detaylarında da görüldüğü gibi bu çevre felaketinin en kısa zamanda akılcı bir çözüme kavuşması gerekiyor. Çevrenin genç sözcüleri olarak denizdeki ve karadaki yaşamı korumak istiyoruz. Bu sorunun da bütünsel bir bakış açısıyla çözülebileceğine inanıyoruz.